Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz. Allah düşeceğiz. Dur. Bakın arkadaşlar ben tren istasyonu yaptım bakın. Kuzen ne yapıyorsun?
Uyuyorum, sen ne yapıyorsun?
Hemen bakın arkadaşlar. Aqua Park yaptım.
Ben yapacağım. Ben yapacağım.
Dur dur. Lan yapma bir dur, oyunu bozuyor. Dur dur. Evet arkadaşlar gayıyoruz gayıyoruz kaydık. Neyse uçalım da. Neyse arkadaşlar bugün kuzen Minecraft oynayacak. İlk önce ben bir
Hayır, ilk önce ben.
ya bir dur. İlk önce arkadaşlar hemen size bir tren istasyonumun şeylerini göstereyim. Nem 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 nem. Burada. Nem nem nem. Kuzen bu yolu sen sürmek ister misin?
Evet. Ben süreceğim.
Tamam dur. O zaman. Lan gitme.
Ben süreceğim.
Tamam. Bas şu tuşa. Şöyle dümdüz. Dur dur. Oğlum yapma dur bir. Arkadaşlar bir dur. Yusuf versene bir kanka.
Dur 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 tren.
Kuzen. Neyse biz indelim de.
Niye? Niye?
Kanka dur bir. Lan. Heh. Hemen şurada hayatta kalma yapalım. Ve dur kuzen.
Bin.
Bas.
Bunu durdurma, arkaya gitme şeyi yok mu?
Yok. Lan arkaya gitme.
Arkaya gitmiyorum ki, arkaya bakıyorum.
Arkaya bakarsan da arkaya gider.
La oğlum, arkaya baktırdım iyi ki beni. Bas hayır. <laughs> Hayır. Ben baştan başlayacağım şimdi.
Ha, hayır. Tamam bas gaza.
Bas bas gaza bas gaza gaza bas. Ne yavaş gidiyor bu tren. Ben buradan nasıl çıkayım şimdi?
Çıkacağım. Başın dönecek.
Psırap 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 psırap.
Dur dur bak bak. Ne kadar hızlanacağız şimdi.
Um pıçı bum bum çıkı bum bum. Um pıçı bum bum çıkı bum bum.
Kanka biraz sessiz olur musun?
Niye?
Başım ağrıdı.
Niye?
Bak bak.
Neresi hızlı ya? Bence çok iyi. Hızlandırılmış yerlerden koysana şuraya.
Yok onları koyamıyor.
Hı.
Onlar yok. Onlar yavaşlattırıyor.
Bende var. Hayır, yavaşlattırmıyor. Hızlandırıyor. Ben yapacağım diyorum ilk. Şuna bakalım şöyle.
Gaza bas, gaza bas. Gaza basmayı unuttum. Gaza bassana evladım. <gasps> Büyü çubuğu.
Üçlü mızrak.
Büyü çubuğu çünkü.
Üçlü mızrak dedim.
Büyü çubuğu.
Arkadaşım büyü bastım, üçlü mızrak normalde.
Büyü çubuğu.
Büyü çubuğu olsun. Adem parti vardı.
<laughs> Orada kaldı. Merak etme, ben şimdi gidip alırım. Bu ne yavaş şey ya. Üf, gaza bile basamıyoruz.
<laughs> Basıyor ya.
Hiç yavaş.
Ya ver be.
Asım.
Arkadaşlar.
Gidiyorum ben.
Nereye gidiyor?
Gidiyorum.
Bak. <laughs> Tamam tamam hadi sür. Zaten en heyecanlı yerlere geliyoruz.
Ya neresi heyecanlı? Bana da bir tane ver.
Su altına gireceğiz.
Ne yapabilirim? Bana da bir tane ver. Benim arkadaşım biliyor musun bunu aqua park yaptı.
Ne?
Böyle rayla.
Ben de aqua park yaptım. Al bak.
Onun çok büyük. Denizde bitiyor. Niye lan böyle?
Bak bak.
Niye bu geri gidiyor? <laughs> Burada kaldık iyi. Lan bakta kaldı oyun.
Oyun bakta kalmadı. Sen bakta kaldın. Sen tren gitti. <laughs> Tövbe tövbe.
Oha.
Hı.
23 mızrağı alsana.
Yok. Almasım yok.
Başka üçlü mızrağın var mı?
Alırız. Dur kanka.
Biraz da ben oynamak istiyorum ama. Kaldığım yerden bırak.
Lan. Al. Bas gazı çabuk. Ya. Ya ver ver çabuk ver çabuk. Oyun gelecek ya senin.
<laughs>
Yaptığın işe yapacağındı.
Enes Batur izlersen böyle tuturursun.
Yaptığın işe dedim ben. Hadi.
Bas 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 gaza bas.
Yemin ettim bir saatte ancak binebildi şuraya ya.
Ne haber la domuz? Domuz yemeyeceğim ya. Domuz yemek günahtır.
Haram.
Öleceğiz, öleceğiz baba. Öleceğiz, baloncuk gidiyor baba. Tamam, en azından ekstra can var baba. Gidelim, çıktık sonunda. Bas bas gaza bas bas bas. Şimdi gaza basmama gerek yok. Kendisi gider. Çıkarttım. Steve ne yapıyorsun? Hı.
Arkadaşlar ben bir tane daha yemek yiyorum.
Ben de çıkıyorum bu arada artık. Gidiyorum. Gel lan buraya. Ne oldu lan? Sen nereye? Hı? Benden kurtulabilir misin? Gözlerden kaçarım bak. Kılıcımızı alalım. <laughs> Şimdi o domuzları keseceğim. Domuzu kesmeyeceğim tabii ki de. Domuz kesilmez çocuklar. Bu da bir örnek. Domuz kesilirse ölür. Yani günah olur. Çapraza gitmek istiyorum. <gasps> Ahtapot lan gel. Oğlum gel de sizi keseyim la. Sizi görmemiştim ben. Öl, öl. Allah öleceğiz öleceğiz. Dur lan. TNT'm düşsün şuraya. <gasps> Mızrak. Burada bir şey buldum. Hop. Hop. Bunu alalım. Bu ne lan böyle? Aldık tamam. Heh.
Alamadık.
Aldık.
Bakalım. Envantere bakalım.
Envanterimizde fakiriz.
Alamamış.
56 elmasımız var. Zoo. Nereden buldun lan bunları?
Yaratıcıdan aldım.
<laughs> Fakir. Doğru, ben zengin.
Sen git şu eve bak bak.
Hangi yere?
Şş, bak. Dur hemen ben seni...
Onu da yaratıcıdan yaptım biliyoruz.
Yo o evi. Evet o evi yaratıcıdan yaptım.
<laughs> Nasıl da bildim ama canım gitti.
Bak bak bir şey diyeceğim.
Na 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 e. Olabilir çünkü yayla ok. Ok şey ateş. Yapabilirim.
Maden yapacağım bu sefer bununla.
Okun süresi biter bu arada.
Bu sonsuzlukluk.
Altına bakarsan görürsün.
Ha, hadi hadi ne oldu? Bak sonsuzluk.
Hı hı. Bitince görürüz.
Kırılmazlık da var.
Kırılmazlık ne yapabilirim?
Kırılmazlık 3 var.
İki tane döşesene şuraya. Daha hızlı olur hem.
Tamam hadi. Çok sıkıcı.
Niye sıkıcı dedin? Neyse arkadaşlar hemen patlatıyoruz. Al. Ne yaptı lan? Oo maden. Hemen kömür alalım. Ben kömürü çok severim.
Bunda bir kırılmazlık sonsuzluk var.
Yok, bu normal. Efendim. Yusuf Bakar.
Açacağım mı?
Ne?
Açtım.
Arkadaşlar duruyoruz, ölecek miyiz? Bismillah.
Hafsalar gelmiş. Hafsa. Hafsa gelmiş.
Allah.
Ya tam video çekiyorduk Hafsa.
Arkadaşlar öldük.
Arkadaşlar Hafsa geldi. Kim öldürdü?
Biz öldük.
Ha?
Yanlışlıkla patlatırken
Merhaba arkadaşlar. Pardon. <laughs>
ben yine yaratıcıya girip hemen geliyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Girebilirsen.